Merhaba, bugünkü videoda Instagram hesabımızı profesyonel ya da içerik üreticisi modundan kişisel hesaba nasıl çevirebileceğimizi göreceğiz. Ama önce lütfen abone ol tuşuna basın, bize çok yardımcı oluyor. İlk olarak hesabımızın profiline giriyoruz, yani sağ alttaki simgeye basıyoruz. Daha sonra sağ üst köşede gördüğünüz 3 yatay çizgiye dokunuyoruz. Burada kontrol ve içerik üretici araçları bölümüne iniyoruz. Şimdi aşağıya kaydırarak hesap türünü değiştir seçeneğini buluyoruz ve üzerine basıyoruz. Buradan kişisel hesap seçeneğini işaretliyoruz. Ardından kırmızı butona basarak onaylıyoruz. Bildiğiniz gibi bu değişiklik sonrasında istatistiklere ve analizlere daha az erişimimiz olacak. Ancak sadece onayladıktan sonra profil yeniden yüklenecek ve hesabımız kişisel moda geçmiş olacak. İşte bu kadar basit. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.